Merhaba arkadaşlar, ben Musa ee, Premium çekilişi duyurusuyla ilgili konuşacağım. Ee, arkadaşlar premium çekilişinde henüz yirmi kişi olamadık. Ee, ama çekiliş devam ediyor. bir iki hafta sonra açıklanacak. Ee, arkadaşlar arkadaşlarınızla da yayın, yani yirmi kişilik bir çekiliş bu. Ee, sadece on kişilik, yani sekiz kişi için değil arkadaşlar. Lütfen başka kişilere de yayın. Ee, onlar da bilsin. Ee, ve arkadaşlar yakında kanalımıza çok iyi şeyler gelecek. Ee, takipte kalın. Ee, premium e, bir iki hafta sonra açıklanır arkadaşlar. Ee, yani bayağı iyi olacağını düşünüyorum. Premium çekilişi açıklandıktan sonra da abonelikten çıkmayı lütfen yapmayın, yani çıkmayın. Çünkü ileride çok güzel şeyler gelecek kanalımıza. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.